Beraber Plüton şarkısı yapıyorum. Önceden Satürn şarkısı yapmıştım. Bu da Plüton şarkı. Burada da yine kağıt var. Kağıttan bir şeye bakıyorum. Tamam, orada var. Hey, ben cüce gezegen Plüton'um. Buzlardan, kayadan oluşuyorum. Güneşin etrafındaki turum 248 yılı bulur. Biri gezegen der, biri değil der. Buradayım işte, ne fark eder. Tartışmalar sürer gider. Devam edin dans ederken ben. Hadi söyle adımı Plüton. Keşfetti beni Clyde Tombaugh. Hadi söyleyin adımı Plüton. Yaklaşma bana, çok soğuk. Hadi söyle adımı Plüton. Keşfetti beni Clyde Tombaugh. Hadi söyle adımı Plüton. Yaklaşma bana, çok soğuk. Hey, ben cüce gezegen Plüton. Sen kimsin söyle dostum. İster gezegen ya da insan ol. Burası evren sezonundur. Biri gezegen der, biri değil der. Buradayım işte, ne fark eder. Tartışmalar sürer gider. Devam edin dans ederken ben. Hadi söyle adımı Plüton. Keşfetti beni Clyde Tombaugh. Hadi söyle adımı Plüton. Yaklaşma bana, çok soğuk. Hadi söyle adımı Plüton. Keşfetti beni Clyde Tombaugh. Hadi söyle adımı Plüton. Yaklaşma bana, çok soğuk. Uf. Arkadaşlar bay bay. Çok güzel bir şarkıydı.